Ebegümeciler familyasına ait olan hatmi çiçeği, kili, humus bakımından zengin toprakları seviyor. Şiddetli rüzgarlara karşı pek dayanıklı olmadığı için güneş alan ama rüzgarlardan korunaklı bir alanda yetiştirilmesi gerekiyor. Hatmi çiçeğinin ana vatanı Batı Asya'dır. Zamanla Avrupa ve Doğu Asya'ya kadar yayılmıştır. Ülkemizde doğal olarak hemen hemen her bölgede rahatlıkla yetişir. Haziran ve Temmuz aylarında toplanır. Halk arasında deve gülü, hire, silindir çiçeği ve gülhatmi gibi isimlerle de anılan hatmi çiçeği, yetişmek için olumlu şartları bulduğunda iki iki buçuk metrelere kadar çıkabiliyor. Çiçeği beyazdan kırmızıya, pembeden turuncuya kadar çeşit çeşit renkte olabiliyor. Özellikle kış aylarında insanların talep ettiği şifalı bir bitki olan hatmi çiçeğinin soğuk, soğuk algınlığından sindirim sistemi düzenlemeye, cildi nemlendirmesinden uyku problemlerine kadar birçok faydası bulunuyor. Kronik öksürüğü kesiyor, grip, nezle, soğuk algınlığı hastalıklarını iyileştirmede yardımcı oluyor. Düzenli kullanımda vücut direncini artırıyor. Hastalıklara karşı korunmanızı sağlıyor. Hatmi çiçeği doğal bir ağrı kesici olduğu gibi doğal bir sakinleştirici olarak da görüldüğünden strese, sinire ve bu olumsuzluklara bağlı uykusuzluk problemine çözüm oluyor. Bu çiçek çayı demlenerek tüketilebilir. Fakat hatmi çiçeğinin bilinen bir yan etkisi olmamasına rağmen fazla tüketmeniz halinde mide problemleri yaşayabilirsiniz.